Nasıl sen de?
Hı.
Bir şey yapma. <laughs>
<laughs>
Hadi.
Ha. Basket mi?
Ha, aynen.
Evet.
Onunla uğraşıyoruz.
Tüh.
Yalnız Eda çok çirkin bir yerde duruyorsun annem sen ya. Biri attı mı küt. Gel bu tarafa, biri yerine denk gelir.
Aynen ikimiz de eder.
Heh.
Geliyordu.
Şimdi geliyordu. Bak şimdi o bardağı ezip geçeceğim. Adam kızar.
Edam kızar mı Edam? Edam kızar.
Adam kızar.
Ben biraz uzak.
Oğlan var ya.
O da atıyor bak.
Ben şimdi
Eda ondan bir daha var. Bir dahaki geldiğimizde, yarın geldiğimizde onu getirelim. Ece otursun ona da.
Ece mi otursun?
He?
Anne yapma yapma. Ece, sandalye sen mi oturmak istiyorsun?
Oturabilirsin.
Niye?
Oturabilirsin.
Yok yani iki tane var, biri iyisi ha, bir o otursun.
Birini Ece otursun, birini Eda otursun canım.
Anne şu kaşığı unutmayalım da.
Levent oturmuyor.
Bir şey silin istersen.
İçine atılır.
Levent alıp alıp <laughs> yere çalıyor.
Attım diye.
İyi.
Fotoğraflarını. Şu fotoğrafı çok güzel çıkmış. Şu bak.
Pardon.
Ben de şunu paylaş.
Bakma ya. Sekti girdi.
Sekti girdi mi?
Bak.
Vallahi girmiş.
Sekti girdi.
<laughs> Dizinden sektirdi.
Sen basketçi mi olacaksın kız?
Ben sekti girdi.
Edoş'um. Kurban olurum, benim kızımdan her şey olur.
Sen mi yaptın anne? Wow, becerikli.
Çok becerikli benim kızım.
İnternet çok çekmiyor ya.
Anne bak Eda.
Her şey olur, her şey.
Ece. <laughs> Ya git git. Eda gel buraya Eda.
Ece.
Anne git git.
Tuğba senin kadar olmuş.
He.
Ece.
Ya anne çıkar mısın? Yapma
Nereye çıkacağım ya ben?
Çok tatlı kız.
Bırak, bırak, rahat ver beni.
Ben ne yapayım? Tuğba bunların evlenmelerine ne kadar var? Ben yaşayayım kız o zamana kadar ölmeyeyim.
Ha var. Yaşarsın tabii anne.
Vallahi Tuğba.
Göreceksin inşallah.
Ben bunların düğününü görmek
Geliyordu ya.
Biliyor muyum?
istiyorum ya.
Görürsün anne.
Amin inşallah.
O zaman kendine iyi bak.
Ne benim şarkı var?
Hı?
İyi bakıyorum vallahi Selim.
Hı hı.
Gerçekten.
Ben açtım da.
Levent'i düşünemiyorum tabii çok iyi.
Anne telefonumu alabilir miyim?
Yok.
Olur
Niye olmasın ya?
Gel.
olur, belli mi olur?
Olsa güzel olur vallahi.
Gel.
Ah.
Bileziklerini hazırlar ebesi bunların hep.
Ah.
<laughs>
Bak annem yapmış. Ne yapıyorsun anne ya?
Koçumu görür müyüm kız?
Ben yapmadım annem ya. Ben yapar mıyım hiç öyle bir şey?
Para koçum benim kız.
Ece siler misin? Aa!
Halası diyor ki kışlarda sarıldıkça pek lezzetli diyor.
Ece lütfen onu değiştir.
<laughs>
Peki
Doğru söylüyor Eda.
Pek yakışıklı olacak anne ne güzel diyor.
siliyorum hadi.
Yağmaz.
Hakikaten bile Feride çok yakışıklı bu.
Şey yapmadım ben, onlar istedi.
İnşallah. Kim istedi kız?
Anam kurban olurum ben ona.
Edam dedim.
O benim paşam paşam.
Ben de Edam yaptım işte, Edam.
Gel buraya Ecem.
Ne yapalım ya?
Ecem.
Hele git git.
<laughs>
O zaman bak şu fotoğrafta güzel çıkmış şöyle.
Ay annem ya kıskançlık yapma.
Ay soğuk değil kız,
Anne ne kıskanayım ben?
Sen benim Ecem.
güzel hava.
Yok soğumaz.
Eda'yı niye kıskanayım ben?
Soğuk olmaz ki zaten anne.
Burada
He.
Aa, Teodora'ya yapayım o zaman.
yatıyorlar anne.
Hele biz babanla kalkıp gidiyoruz.
Ama bu da çok.
Soğuk olacak diye.
Ya bana ne?
Bakıyorum insanlar hiç gitmiyorlar. Demek ki sıcak oluyormuş.
Sen konser sanıyorsun burada.
Tabii canım gece yarısına kadar
Koçlar soğuk çıkacak zannediyorum.
Ay niye gerek var?
Teyzem
Vallahi ayaz gelir birazdan diye kalkıp
Hakikaten kalabalık azalmıyor.
Yani millet en
gidiyor.
<laughs> şey sakin yeri.
Ay sakın.
Eve gidip ne yapacak?
Çok kızar bize.
Eve gidip ne yapacak? Doğru söylüyor vallahi.
Bana ne?
Şuna baksana ne güzel her taraf.
En fazla MasterChef izler.
Aynen.
Eda'yı yapayım böyle.
<laughs> Ya MasterChef'i her zaman izlersin ama şu anı yaşayamazsın yani. Doğruya doğru.
Bak anne bak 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 anne bak.
Ne kadar mutluluk verici, dinlendirici bir şey bence.
Eda!
İnsanlar da öyle vallahi. Çok güzel.
Kıskanıyor musun?
Niye kıskanıyor?
Sen benim canımsın canım.
Yani ne yapayım ben onu, ne yapayım?
Biraz yakınlaştık.
Ben öyle dedim diye kıskanıyor musun?
Hal, niye kıskanıyor?
Kıskanılmam ben.
Aa anne ne saçmalıyorsun?
Sen benim canımsın.
Ne saçmalıyorsun sen?
Duydun mu?
Ne saçmalıyorsun sen?
Saçmalamıyorum.
Saçmalama.
Saçmalama.
Evet.
Allah Allah dikkat et.
Yapma yapma.
Sektirerek giren.
Mal mısın nesindir?
Düşme. Öyleyimdir senin malın.
Ya anne dayısı bizden sektirerek şey içine.
Gitmeyeceğim. O zaman telefonumu ver.
<laughs> Eda yardım edin, telefonumu çalıyorlar.
O zaman telefonumu ver. O zaman telefonumu ver.
Sen telefonu götürsen Ece, ben
Kendi kendine oyununu buldu.
Bizi izle abi.
Ya öyledir. Öyledir.
Vallahi bu kadar olur.
Hoşuna giderse sıkıntı yok.
Şey ya, bir şey eleştirmeyeceksin biliyor musun?
Kamerayı almayayım değil mi sizi?
Böyle aşırı.
Ne?
Kamerayı almayayım.
Ben böyle müzik açıp da yürüyen teyzeleri çok eleştiririm.
Al. Gerek yok almana.
Müzik
Gerek yok, evet.
Sen insanlara doğru dur.
açıp yürüyorlar yolda. Baksana.
Sadece Levent.
Yok, sadece Levent'e.
Eleştirmeyecek.
Yanlış anladın.
Evet. Evet anladım işte.
He, yok yok.
Geç anladım.
Kimi çekeyim oğlum? Karşımda çekecek kimse yok ki.
Yapma da oğlum.
Öyle oluyor hakikaten.
Levent'e tutuyorum.
Ya masum bir şey. Millet neler eleştiriyor.
Biliyorum ben. Çok komik oldulardı ya böyle.
Onda bir şey yok ki.
Küçüktüm ya. Böyle lise çağlarında yapardım. Bunlar yaştayken o teyzelere gülerdim.
Çok hoşuna gidiyor kendini görünce ama.
Müzik açıp yürüyen teyzelere.
Farkında değil mi ona?
Ececiğim telefonuma bir şey yapma. Aca.
Şuradaki kayıklar boş.
Ecem.
Gemi vardı, gemi gitmiş.
Bekle bekle bekle.
He, kaybolmuş gitmiş.
Ecem. Bir daha yapayım tavşan gibi. Yapsana bir daha. Şşt. Ecem.
Yarın öbür koltuğu da getiriyor anneanneniz. Kışlarıma da koltuk olur, iyi olur.
Hangi kol?
O koltuğun eşi.
Sizin gençler de abla Despacito oynadı mı hiç ya?
Var burada bak iki tane yer var.
Ha. Ece, Eda. Eda, Feride yengenin orada bak koltuk var.
Şeye gidince şey yap.
Onu al da otur.
Var orada da var, orada da var.
Alexa'ya de, Alexa play Despacito de, Despacito de.
Kardeşin yanına otur. Hadi anne.
Açsın Despacito.
Bak burada da var.
Kaan anlar onu.
Hadi annem al götür otur orada.
Levent'in de Al kızım koltuğu al. Bak şey yapmana gerek yok.
Ben bunu
Heh,
Ha, onu da
çalıyorum, bana şey. Michael Jackson çalıyor.
hadi götür de.
alabilirsin.
Hadi anne.
İbrahim.
Tarkan çalıyorum, onu anlamıyorum.
Ayağına
Ne çalıyor?
Hadi kuzum.
dikkat et ama.
Tarkan çalıyorum, onu anlamıyorum.
Ha, Tatlıses de. İbrahim Tatlıses diye.
Kızlar
<laughs> Anlamıyorum.
Anlamıyorum işte.
bakın arada bir ağzına almasın.
O zaman şeydi.
Karşı taraf. Bakın da ağzına almasın.
Bir
Sen kendinden bak dediğini biliyor.
Sen niye arkanı döndün?
İngilizce her şeyi anlıyorum.
Tatlıses İngilizcesi.
Arkasını döndü ya size. Rahatça alabilir.
Desert Voice.
Ama başka bir şey buluyor.
<laughs> Onu ben biliyorum. Takılıyorum.
Başka bir şey buluyor.
Akşamın daha ayrı bir güzelliği var.
Çok güzelliği var hem de. Daha 6 dakika olmuş. 7 dakikaya gir. Oğlanı çekiyorum hiç geçmiyor. <laughs>
O hoşuna giderse öyle oynar.
Çok güzel oynuyor. Oynayış hoşuma gitti de. Ondan çekiyorum. Bak yol açıyor kendine ne güzel.